En güzel kadın, alnındaki bulgur bulgur tere, hesapsız kitapsız çektiğin doğum sancısına, yanağına süzülen yaşına, feryadına, figanına, ruhuna ve de canına kurban olurum kadın. Varsın şişman ve çirkin desin batılı. Varsın derin derin yarılsın derin. O her çizgiye bin destan yazayım. Sen gebelik tacını giyen sultan, ben ayak dibinde gezeyim. O mukaddes yükünü, o belini bükeni, o uykunu bölen diğer canını, o minik cananını kaç kainat güzelliği tacına, kaç şöhret sarayına, kaç dünyaya değişirsin ey can, ey canan, ey kadın, ey yar. İşte ben de annelik uğruna bozulan, can uğruna çizilen tenine, bölük bölük bölünen gecene, dalga dalga doğum sancına, yaralı bereli meme ucuna, velhasıl cinsine cinsiyetine, kadınlık onuruna, analık ruhuna bin bin kurban olayım. Sen onurunla ruhum, ruhunla onurumsun. Sen okunmamış kitabım, yazılmamış romanımsın. Ey efsane sevdam, ey el değmemiş definem, ey diğer yarım, ey göz pınarım, ey yol arkadaşım, ey rahminde düğün bayram, koynunda cennet sarhoşluğu, yolunda şehadet şerbeti bahşedilen mukaddes can. Ben senin canından bir can ve ben senin ruhuna kurban.